Herkes hacıya gidiyor ya Mekke'ye. Biz de hacıya geldik şimdi. Tanrı Dağları'nda hac yapıyoruz. Türk hacı oldum artık ben. Sıkıntı yok. Burası Tanrı Dağları 3200 rakım arkadaşlar. Türk hacı olmak için Tanrı Dağları'na gelmek gerekiyor. Ben geldim. Dur biraz şuradan çekelim. Oo. Şu an Tanrı Dağları'ndayız. Tanrı Dağları'nda 3200 rakıma çıktık. Şöyle göstereyim. Şuradan geldiğimizde şöyle şurada kar var zaten. Şu an karı alabilirsin oradan. Tanrı Dağları'nda. Oradan böyle şu aradan bir vadi. Almaata. Aşağıdaki şehir Almaata. Timur, şu tarafa doğru mu gidelim? Önce şu tarafa doğru mu gidelim? Nasıl?
Yukarı yukarı.
Heh. Şimdi yukarı doğru çıkalım, sonra aşağı doğru ineceğiz. Evet. Tanrı Dağları'nda geziyoruz. Adam drone'la çekim yapıyor ama Hindistan bayrağı açmış. Şerefsiz. İndir lan onu, Kazakistan burası. Heh. Karı görüyorsunuz. Evet. Tanrı Dağları'nda. Burası Tanrı Dağları. Türk'ün ana yurdu. Dur. Şöyle. Şöyle geldik. 3200 herhalde bir 500 daha çıktı. 3700 3800 metre mi burası? Bilmiyorum. Bak Tanrı Dağları'nın orada yukarısı var. Şimdi Timur'u kaybettim ama o beni görüyordur herhalde. Şöyle ileri doğru çekelim. Şöyle çekmek istiyorum.
Dağda karşıda dağın arasında yer var. Şöyle geçelim. Burada dağın başındasın ya. Burada bile sigara içemezsin. Bir çöp kutusu varsa çöp kutusunun yanına geçeceksin. Sigarayı anca orada içeceksin. Şimdi ileride otağlar var. Ben otağlara doğru gideyim. Hı. Misalen dağın tepesine çıktım. Şöyle açık havada bir mekan var değil mi? Gidip oraya biz ne yaparız? Oturup çay içeceksin, sigarayı yakacaksın. Yok böyle bir şey. Oturacaksın orada. Sigarayı yakamayacaksın. Çöp kutusunun yanına gitmek zorundasın. Böyle bir şey. Herkes dağa yayılmış. Ulan burada yürümesi yok. Bizim atalarımız atta nasıl gezmiş lan buralarda? Ki bu düzlenmiş yer burası. Aa, Araplar Tanrı dağlarına da yayılmış. Anasını satayım. Aha. Suri, Suri, Suri. Karşıdan buradan da bir tarafa gidiyor. Kayak. Garip olan şu açık teleferikler yazın çalışıyor. Kışın çalışmıyor. Garip.